Salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala tıbbel kulubi ve devaiha ve şifaiha ve nurle devaiha.
Ve nuril ebsar ve şaiha.
Amin ve elhamdülillahi rabbil alemin. Anlayınız ki gaflet ve dalalet
Şu an dersin konusu kaçıncı lema?
şu anda on üçüncü lemadır.
Birinci lema değil mi?
on üç.
Tamam. Evet. Güzel. Anlarsınız ki
Birinci lema, evet. on üçüncü sayfa birinci lema.
evet.
Anlayınız ki gaflet ve dalalet sebebiyle aleyhimize ve ittifak eden istikbal dünya, dünya ve hevayı nefsin zararlarını def edecek yalnız o zat olabilir ki bir. Acaba haliki semavat ve az, ar, arzdan başka hangi sebep var ki en ince ve ışıklayacak bir dünya yüz bin boğucu me ev, evmalından kor, koruyacak?
Envaç.
Haşa ders de, desi olmadan iman imandan edemez ve halkat olamaz. Mücahatın neticesinde hutu, hütu ona bir merkup bir tahir ve temiz bir güzel sahra ve gece mekhat bir latif suret aldı. Biz dahi o mücaddelesi ile mücadele istikbalimize gelmesiyle dünyamıza Sinan nefisimize nazarı mehtımı merhamet celb etmeli.
Merhamet.
Ta ki
Merhametini celbetmeliyiz.
nuru imam iman ile ve Kur'an'ın mehtabıyla istikbalimiz, istikbalimiz tenevvüz etsin ve o gece dehşet ve vahşet, ünsiyet ve yetin kalp etsin, etsin ve mücadiyen mevt ve hayatın değişiyle ile senler. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena illa ma alem alimul hakim ve ahir davana velhamdülillahi rabbil alemin.
Sorular var mı?
Soru isteyen sorsun.
Hmm. Evet, orada bu dua sayesinde, Hazreti Yunus'un yaptığı bu dua sayesinde gecenin karanlığı aydınlığa çevirdi.
Evet.
Ayı ışıklandırdı Cenab-ı Hak, aydınlığa döndü. Balık onun gemisi oldu, tahtel bahir oldu. Ve deniz onun evi oldu. Deniz geldi, onu <clears throat> araba gibi getirdi, onu sahile bıraktı. İşte bizim istikbalimiz, tamam mı? Bizim de istikbalimiz kapkaranlık. Gafletimiz ve dalaletimizden dolayı istikbalimizi, yani ebedi hayatımızı kaybetmememiz için biz de aynı duayı yapacağız Hazreti Yunus Aleyhisselam için gibi. Ne diyeceğiz? Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fanada fi zulumati en la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin duasını her gün yapacağız ki hem istikbalimizi Cenab-ı Hak istikamet üzerine cennete gidecek ve kendisine kavuşacak ve Resulullah komşu olacak şekilde aydınlatsın. Hem dağ dağlı dağlar vari muhitimizdeki, cemiyetimizdeki her türlü dalalet ve bidatlerden ve sapkınlıklardan biri korusun. Hem nefsimizin bizim cehenneme atmasından bizi muhafaza etsin diye her zaman ne diyeceğiz Yunus Aleyhisselam gibi? Bismillahirrahmanirrahim. Fenada fi zulumati en la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bunu her Müslümanın ezberlemesi lazım mı?
Evet.
Lazım. Bunu ezberleyen kişi ne yapmış olur? Allah'ın yardımını celbetmiş olur. Allah onun nefsinden kurtarır bir. Geleceğini aydınlığa çevirir. Cennete götürecek, Allah'a kavuşacak bir kader, bir gelecek hazırlar ona. İki, cemiyetin, çevrenin, muhitin, kötü arkadaşların fitne ve belasından Allah onu korur. Allah'ım sen bizleri koru. Bütün ümmeti Muhammed'i koru.
Amin, amin.
Bir
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Billahil Fatiha.
Hem.